Bu firmada çalışıyorsunuz. Gecenizi gündüzünüze katarak çalıştınız. Cumartesi pazar demediniz. En son bu pandemi döneminde, işlerin yoğun olduğu dönemde sağlık koşullarının zorluklarına rağmen bu işlerin devam etmesi için işçi olarak sizler ellerinizden geleni yaptınız. Ama maalesef işverenlerin kendi aralarındaki ortak sorunlarından kaynaklı bugün mal sahibine yapılmayan ödemelerden kaynaklı adamlar en son bugün mevcut olan makinelere de geldiler sökmeye. Avukatların söylediği Sinan Bey'in Presform'un önüne gittiklerini söylüyorlar. Daha doğrusu ÇPS ile ÇPS Presform'un ilişkilendirildiğine dair belgeler var elimizde dediler. Onları sunduk hani. Onun için oraya da buraya yaptığı haciz işlemine benzer işlem oraya yapmaya kalktı. Pazar günü olmasına rağmen diyor adam diyor savcılıktan diyor konseye diyor tezhip koydurdu diyor, devre dışı bıraktı diyor. Benim o şirkette bir bağım yok diyor. Bunu iddia ediyor. Doğru, biz bir Presform'un önüne iki sefer eyleme gittik arkadaşlar. Neticede oraya gitmemizdeki amacımız bunlar bizi muhatap almıyorlar. Biz bunları muhatap almak için oraya gittik. Bundan sonra yapacağımız eylemler artık kalıcı olacak. Gece gündüz Presform'un önünde yatacağız, evlerin önüne gideceğiz. Bütün siyasi itibarını, sanayi itibarını zedeleyebilmek için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Bundan sonra hep beraber hareket edeceğiz. Doğrudur. Bunların emeği var. Bu emeğimizin çarçur olmasına hiçbir insanın vicdanı el vermez. Neticede hepimiz ev geçindiriyoruz. Kiramız var, çoluğumuz çocuğumuz var, faturamız var. Hesap kısa çalışma ödeneğine başvurmuş. 1700 lirayla ne yapacak bu insan? Onun için bundan sonra atacağımız adım sonuna kadar atacağız. Dönüşü olmayacak. Sinan Büyükay bunu bilecek. Gece gündüz nerede olursa olsun bunun kapısının önünde yatacağız. Gerekli her şeyi rahatsız edeceğiz bunu. Bundan hiçbir arkadaşımızın şüphesi olmasın. Her türlü şeyi kullanacağız bundan sonra arkadaşlar.
Biz rahat değiliz abi, onlara rahat olun.
Evet arkadaşlar, Şube, Deritex Sendikası'nın şube başkanı açıklamasını yaptı. Biz de işçiler olarak yıllardan beri burada çalışmamıza rağmen ve bugün bina sahibinin, mülk sahibinin iş yerindeki çalıştığımız üretimdeki olan makineleri kendince haklı olan mahkemeyi kazanması ve makineleri haciz koyması gündemi var. Biz işçiler buradayız. İşçiler kendi fabrikamızda üretimin devamı olması için hukuki anlamdaki bina sahibinin avukatına da kendi taleplerimizi ilettik. Makineleri almayın, burası üretim devam etsin diye de söyledik ama ne yazık ki ve nazik ki biz işçiler buradayken bizim kendi işverenlerimiz burada değil. Yani işverenlerimizdeki Ruhi Yalçın, Ruhi Sinan Büyükay şu anda burada değil. Yani düşün, makine var, iş yeri boşaltılıyor, işverenler yok ortada. İşçiler burada, işverenler yok burada. Yani üretim devam ediyor. Ve Volkswagen, Audi gibi markalara üretim yapamıyor. Yani hele hele ülkenin bu dönemdeki pandeminin yarattığı işsizliğin has safhayı bulduğu süreçte bile var olan bir fabrikanın devam edebilecek bir fabrikanın kapanışına üretim varken sebep olan işverenlerimiz var.
Kendi aralarındaki egoları, kendi aralarındaki kişisel sürtüşmelerden dolayı hani iktidarın da dediği ya Volkswagen kaybeder. Aslında Volkswagen bir yatırım yapıyor bu tarafa. Buradaki işverenlerin kendi egosu yüzünden şu anda kapanmaya yüz yüze kalan bir firmadan bahsediyoruz. Ve burada çalışan işçiler olarak yıllardır burada çalışan arkadaşlarız. 10 senedir burada emek veren arkadaşlarımız var. Her birimiz en az 5 yıl, en az 10 yıl, en az 12 yıl çalışan insanlarız. Yani devam edebilecek olan bir firmanın şu anda kapanışına tanık oluyoruz. Ve haklarımız elden gidiyor. Şimdi bunun sorumlusu bina sahibinin kirasının almaması değil. Bunun sorumlusu bu bina sahibinin kirasını vermeyen işverenden kaynaklı. Bunun sorumlusu bugün bizlerin üretimi devam etmesi gereken bir iş yerinin kapanmasına yüz tutan işverenlerin olması. Ve bugün kendilerince iktidarda Sanayi Milli Savunma Bakanlığı'nda itibar kazandırmaya çalışıyorlar. İhaleler alıyorlar. Bir taraftan sözde itibar yapıyorlar. Ya bir iş yerinin kapanışına sebep olan bir işverenin bir kere ticari lisansı iptal edilmesi gerekir. Yürütülmesi gereken, çalışması gereken bir fabrikayı kapanışına sebep olan bir işverenden bahsediyoruz. %100 ihracat yapan bir firma. Volkswagen ve Audi'ye direkt çalışan bir firma. Kendi alanındaki ego, kişisel sürtüşmeleri bugün 170 tane insanın işsiz olmasına sebep oluyorlar. Ülke ekonomisine de zarar veriyorlar aslında. Diğer tarafta da iktidarla kol kola girip Milli Savunma Bakanlığı'nda ihale alabiliyor. Biz Sinan Büyükay'a burada sesleniyoruz. Basında, bir de geçen gün bize teklifi şu. Ya basındaki şeylerinizi kaldırın işte biz bazı girişimler. Ya sen o zaman gel bana sahip çık. Bak ben buradayım, fabrikamdayım. Ya senin mülkiyetin senin ama işçiler sahip çıkmaya çalışıyor burada. O yüzden arkadaşlar bizim bundan sonraki eylemlerimiz Sinan Büyükay'ın nefes aldığı yerlerde olacak. Bu Pressform'da mı olur? Bu Milli Savunma Bakanlığı'nda eğer varsa ihalesi orada, orada mı olur? Ama bu sorunu çözmesi için Sinan Büyükay'a tekrar sesleniyoruz. Bu sorunu çöz arkadaşlar.
Herkesin katılımı olsun abi. Öyle 3-5 kişi adam gelmiyor. Herkesin katılımı.
Ee,
Burası CPS Otomotiv.
Yakınlaştır abi. Hı?
Etrafa bak, giren olursa söyle.
Evet, tamam. Evet, okumuş abi ya.
Bir hafif yanımda dur da.
Abi ileri git ileri. İleri git yakınlaştır.
Şöyle yana geç. Yana geç, kapat.
Konuşsana şimdi.
Tamam, sen konuş.
Buraya gelsene.
Evet arkadaşlar, iş yerimize çalışırken haciz gelmiştir. Bütün makineleri götürüyorlar. Görsün ya.
170 kişinin çalıştığı CPS Tekstil'de şu an bütün makineler söküp götürüyorlar.
Makineleri söküp götürüyorlar.
Ev sahibi tarafından haciz memurları gelmiş.
Boş yere çek, boş yere çek. Arkaya boş yere çek.
Ha görsün ya adam ne diyecek.
Sen elimden al, dolaştır. Ben önde duracağım.
Ben çektim, beni o gördü, seni o görmedi.
Ben önde duracağım. Sen şey yap.
Ben amına koyayım ya. Kapatsana, kapat şunu yeniden aç.